Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Kalu subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilme ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Sadakallahu azim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu muhterem kardeşlerim. Sahibu'l Vefa Hace Musa Topbaş Kuddise Sirruhu Hazretleri'nin Hayatı ve Düsturları, Manevi Eğitimde Usul ve Üslubu hakkındaki Adem Ergül hocamızın yazmış olduğu kitaptan kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Nerede kalmıştık? Evrat ve ezkar titizliği, yani manevi derslerimizdeki titizliği kısmında kalmıştık. Seher vakti gafil zümrenin uyuduğu gönül sultanlarının samimiyet ve tevazu Rableriyle hemdem oldukları bayramlarıdır. Manevi terakkiyat ilerleme vesilesidir. Yani seher vakitleri müminlerin bayramlarıdır. Manevi terakkiyat ilerleme vesilesidir. Gece vücut istirahat ettiği, dinlendiği için zindedir. Salim masivadan silinmiş bir kalple yapılan murakabe, tefekkür neticesi olarak insan kitaplarla elde edemeyeceği, öğrenemediği birçok ruhani bilgilere sahip olur. Ki bu zaten bu hususta hem ayet-i kerime var, hem hadis-i şerif var. Hadis-i şerifte Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem kişi bildiğiyle amel ederse Allahu Teala ona bilmediğini de öğretir. Hadis-i şerifi malumu alinizdir. Gece ibadetini kolaylaştıracak sebeplerin en kuvvetlisi Allahu Teala sevgisi ve iman kuvvetidir. Çünkü gece namaz kılan insan okuduğu her kelime ile Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerine münacatta bulunduğunu, hatta kalbinden geçenlere de Allahu Teala'nın agah olduğunu, kalbinden geçen hatıraların ilham-ı ilahi olduğunu bilir. Hatıra veya havatır olması lazım. Allahu Teala'yı seven kimse elbette onunla tenhada kalmayı ister ve sevgilisiyle münacattan da zevk alır. Bu zevk onu kıyamın uzatmasına sevk eder. İnsan uykudan uyanınca gönlü fıtri safiyetine dönmüş olur. Bu yüzden gönlün zikri ilahiden gayrı şeyle meşgul olarak değişmesine, uyandığında fıtrat nurunun zahil olmasına fırsat verilmemelidir.
Gönülde masivanın yer tutmasından korkarak mümkün mertebe Allahu Teala'ya iltica etmek gerekir. Çünkü bu işin ölçüsü Allahu Teala'ya ilticadır. Bu ölçü sayesinde nurlu yol bulunur. İlahi nefhalara erilir. Gece namazına mani olan şeylerden bazıları dünya işlerine fazla itina göstererek onlarla çokça meşgul olup azaları yorgun düşürmek, halkın arasına karışıp fuzuli faydasız sözler konuşmak, gece kalkmaya muvaffak olan kimse ise vaktin değerini bilen, hastalığının şifasının ne olduğunu farkında olan kimsedir. Böyle olan kimse ihmalkar davranmaz, ihmal ederse ihmale uğrayacağını bilir. Musa Efendi Kuddise Sirruh bir ömür boyu seherlerini en güzel şekilde değerlendirmenin gayreti içerisinde olmuşlardır. Hatta zor zamanlarında bile seher vaktini ihya etmenin derdine düşmüşlerdir. Nitekim geçirdikleri bir ameliyat sonrası narkozdan henüz uyanmışlardı ki etrafındakilere ilk sorduğu sualleri saat kaç oldu cümlesi olmuş. Kendisine saat 3 olmak üzere efendim denilince gece ibadeti pek mühimdir, ihmal edilmez diyerek yanındakilerin yardımıyla hemen teyemmüm almışlar. İçinde bulunduğu ızdıraplı hali adeta unutmuşçasına gönlünü Rabbine vererek tarifsiz bir manevi zevk-u şevk içinde muhtaç olan zikir ve ibadetlerini ifaya koyulmuşlardır. Muhterem Üstad Evrad-ı Ezkar'ın bir ömür boyu devam etmesi gerektiğini de hatırlatırlardı. Zira ona göre seyri sülûk zahiren bitmiş görünse bile hakikatte bitmesi düşünülemezdi. Çünkü manevi terakkinin nihayeti yoktur. Buyururlardı ki muhakkak günü gününe dersimizi yapacağız. Ne zamana kadar? Ruhumuz cesedimizden ayrılıncaya kadar manevi dersimize devam etmekle mükellefiz. Rabbimiz Teala Hazretleri hepimize muvaffakiyetler versin. Amin. 7. Sohbetleri. Muhammed Bahattin Nakşibend Kuddise Sirruh asırlar öncesinden bizim yolumuz sohbet yoludur buyurmak suretiyle bu manevi yolun en temel esasını ortaya koymuşlardı. 20. yüzyılın son çeyreğinde bu ulvi yolu en güzel şekilde temsil edenlerden biri olan Musa Efendi Kuddise Sirruh da yolun bu hususiyetini en güzel şekilde korumuş ve icra etmişlerdir. O irşat hayatın merkezine sohbeti yerleştirmişti. Öyle ki ailesinden 3 kişi bir araya gelse bile fuzuli konuşulmasına müsaade etmezler ve bir sohbeti hak ettik buyurarak sohbet yaparlardı. Hatta hastanede kaldıkları bir gecenin seherinde refakatçileriyle yaptıkları sohbet unutulmaz hatıralardan biri olarak hafızalarda yer etmiştir.
Muhterem Üstad sohbeti nebevi bir sünnet ve yetişme ocağı olarak görürdü. Bu itibarla sohbetlere ibadet veciyle iştirak edilmesi gerektiğini hatırlatırdı. Onun gözünde sohbet sıradan bir toplantı değil, ulvi ve manevi bir meclisti. Buyururlardı ki, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Ashab-ı Kiram Hazretlerinin Mescid-i Nebevi'de Sufe denen mahalde sohbetleriyle tekamül ettirmişlerdir. Muhammed Bahattin Nakşibend ve emsali Piran Hazretleri sohbete çok ehemmiyet vermişler. Büyük veliler bu manevi dershanelerde yetişmişlerdir. Sohbetlerde çok sır var. Hem ruhani bakımdan hem de zahiri bilgi bakımından sohbete devam eden kimse kendisi bile farkına varmadan manen ruhan terakki ettiği gibi birçok tarihi, içtimai, fikri, coğrafi, daha birçok dini ve dünyevi bilgiler elde etmiş olur. Bu sebeple kalem kağıt kullanılmaz ama bu ulvi kelamlar Cenab-ı Hakk'ın izniyle hafızada kalır. Sohbet ivazsız garazsız dünyevi bir menfaate müstenit dayanmayıp sırf Allah rızası için yapılırsa melekler ve ruhaniyet de o toplantıya iştirak ederler. Bu sohbetler müminler arasında ülfet, samimiyet, sevgi, muhabbeti kuvvetlendirir. Sohbetlere gelmeyenler ne kadar derslerini de yapsalar karşılıklı muhabbet olmuyor. Salikler gece evratlarını da devam etmek, beraber sohbetlerini de ihmal etmemelidirler. Sohbet diğer yapılan zikir ve evradın mütemmimidir, yani tamamlayıcısıdır denilmektedir. Yani diğer ibadetlerin tamamlayıcısı manasındadır. Herhangi bir kimse evradını muntazam yapmak şartıyla ihlas üzere manevi sohbetlere devam ettiğinde kalbinde dünya hatta ukba sevgisi bile kalmaz. Tek Mevla sevgisi yer alır. Mevla'yı seven dürüst istikamet sahibi olur. Dini ve dünyevi vecibelerini yerine getirir. Zira sohbetlerde dünya kiri ve muhabbeti gönülden çıkar elhamdülillah. Onun yerine Allahu Teala ve Peygamber sevgisi doldurur. Orada bulunan kimseler geldiğinde ne kadar yorgun ve neşesiz olsalar da meclisten ayrıldıklarında ne yorgunlukları ne de neşesizlikleri kalır. Çünkü gönlünden dünya kederi ve yorgunluğu çıkmış, yerine Allah ve Peygamber sevgisi yerleşmiştir. Dinçtir, huzurludur. Bir kalbe Mevla muhabbeti girdi mi her şeyi tamamdır elhamdülillah. Musa Efendi Kuddise bir sohbetin sohbet sayılabilmesi için orada belli ölçülere ve edeplere uyulması gerektiğini, aksi halde umulan feyiz ve berekete ulaşılamayacağını ısrarla beyan ederler ve buyururlardı ki, Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için yapılan sohbetlerde fuzuli sözler sarf edilmez. Çünkü bu feyzi ilahinin nüzul ettiği manevi sofralardır. Bu sofraya giriş edep ile çıkış da edep ile olursa istifade edilmiş olunur. Dünya kelamına yer verilmez. Ayet-i kerime, ehadis-i şerife ve ashab-ı kiram ve Evliyaullah'ın menakıpları, güzel halleri ve nasihatları okunur. Mecliste kıraatı düzgün bir kimse mevcut ise onun Aşr-ı Şerif okumasıyla başlanır. Bu sohbetleri dinleyen can kulağı ile, yani her türlü karanlıktan kendini muhafaza ederek dinlerse hem hal hem kal sahibi olmuş olur. Yazıp çizmeden, kalem mürekkep kullanmadan alim olur. Çünkü diğer kitap ve defterlerde kalır. Bu ise dimağda, hafızada kalır. Bu sohbetler sonunda dinleyen bilgi sahibi olur. Fakat alim olduğunu kendisi bilmez, böyle bir iddiada bulunmaz. Sohbetlere saatine başlayıp yine vaktine bitirmek gerekir. Lüzumundan fazla uzatmak muvafık değildir. Sohbete gelenler Esselamu Aleyküm dedikten sonra hiç konuşmamalıdırlar. Efendim kızın nasıl, işin nasıl gibi dünyevi mevzuların hiçbirisi mevzu bahis edilmeyecek. Kaç kişi varsa huşu içinde sohbeti bekleyecekler. Sohbete vaktine gelmek lazımdır. Vaktine gelmeyenlere kapı açılmaz. Böyle nizama girmek gerekir ki manen terakki edelim. Buna itina etmeyen adet yerini bulsun diye gelir ise ama terakki edemez. Sohbetten sonra sohbetin verdiği o hal yine hiç dünya kelamı konuşmadan, hatta hal hatır dahi sormadan Esselamu Aleyküm denir ve herkes işine gider. Sohbetlerden aldığımız hali öbür sohbete kadar muhafaza eder ve terakki ettirirsek istifade etmiş oluruz inşallah. Sohbetlerden istifade etmek istiyorsak mutlaka bir adaba riayet edeceğiz. Çok kimseler var bu hususa dikkat edemezler. Aldıkları feyiz ve huzuru hemen kaybederler. Yani elleri boş dönmüş olurlar. Adabının gereği yerine getirilen sohbetlerin tadı zevki tarif edilmez. Çünkü orada bulunanlar huzur içinde dalarlar. Bilhassa sohbet eden selahiyetli bir kimse olursa onun tasarrufuyla dinleyenler arasında birbirine karşı sevgi, saygı, samimiyet, hülasa her türlü tecelliler zuhur eder. Adaba ne kadar riayet edilirse Cenab-ı Hakk'ın feyzini o kadar çoğaltır elhamdülillah. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri cümlemizi ince görüş ve feraset sahibi kullarından eylesin. Amin. Muhterem Üstad sevenlerle yaptıkları sohbetlerden büyük bir manevi haz duyarlardı. Sevenlerinde hiç şüphesiz büyük bir tazim ve hasretle kendilerini beklerlerdi. Hatta Erzurum, Van gibi çok uzak yerlerden İstanbul'a büyük bir aşkla bir saatlik sohbetinde bulunmak için gelen kardeşler olurdu. Üstad Hazretleri böyle muhabbetli kardeşleri görünce sohbette bir başka vecd ve heyecan hali zuhur ederdi. Yaşlı gözlerle onun nur cemaline kilitlenmiş kardeşlerdeki hal sohbette bulunan diğer zevata da sirayet edince Oluşan manevi iklim herkesi adeta kendinden geçirirdi. Çoğu zaman muayyen kitaplardan ve Allah Altınoluk dergisinden okunan sohbetler böyle hallerde bazen derin bir sükûte, bazen de üstadın tatlı sesiyle irticali bir konuşmaya dönüşürdü. Mübarek lisanlardan dökülen her bir kelime dinleyenlerin gönül toprağına bir rahmet damlası gibi damla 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 düşerdi. O sohbetlerin zevki anlatılarak değil, belki ancak tadılarak hissedilirdi. Sohbetlerde Üstad Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri'nin kitaplarını başta olmak üzere Abdülkadir Geylani, Ahmed er-Rufai, İbrahim et-Dusuki gibi büyük Allah dostlarının eserlerinden yanındaki bir kardeşe okuturlar. Kendileri de huzurla dinleyerek kardeşlere ne ara ara nazar ederlerdi. Kendileri de sohbeti dinleyerek kardeşlere ara ara nazar ederlerdi. Zaman zaman irticai sohbet yaptıkları da olurdu. Sohbetin mekanı müsait olan her yer olabilirdi. Bazen kendi devlethanelerin bahçesinde bulunan mütevazı çardak, bazen bir kardeşin evi ya da bahçesi, bazen bir fabrikanın uygun bir salonu, bazen bir mescit ya da cami, bazen yeşillik bir piknik alanı, <coughs> bazen de bir hastane odası. Sohbetin zamanı da muhtelif saatler olabilirdi. İstekli 2-3 kişi varsa sohbet kendiliğinden oluşuverirdi. Bazen de bir hastane odası derken kendileri hasta olduğu zamanlarda hastanede yapmış olduğu sohbetlerden bahsediliyor. Sohbetin aslı beraberliktir. Allah Celle Celaluhu için iki yürek bir araya geldiği anda esasen sohbet hali tahakkuk etmiş olur. Bir şeyler okumak ya da konuşmak sohbetin olmazsa bir şartı değildir. Öyle anlar olurdu ki üstad derin bir sükût haline bürünür ve muhataplar da başı önde aynı şekilde sükuta gömülürlerdi. Bir müddet devam eden bu beraberlik halinden herkes hiç şüphesiz nasibini alırdı. Öyle alırdı ki konuşulsa belki o kadar istifade olmayacaktır. Bunun için büyükler buyururlar ki bizim sükutumuzdan istifade edemeyen sözümüzden de bir şey anlamaz. Bizim sükutumuzdan istifade edemeyen sözümüzden de bir şey anlamaz. Sohbete zengin, fakir, tahsilli, tahsilsiz, büyük, küçük hemen her seviyede insan katılır ve herkes niyet, nasip ve istidatına göre hiç şüphesiz istifade ederek ayrılırdı. Sohbetten çıkan herkeste bir neşe ve ümit hissedilirdi. Sohbetin tadını anlar, onun huzuru gönüller Gönüller yeni bir sohbetin özlemi içinde memleketlerine ya da evlerine dönerlerdi. Zira büyük bir edep, tevazu ve tazim sohbet kendisine girenlerin büyük bir huzur ve feyizle döneceklerinde şüphe yoktur. Musa Efendi Kuddise Sirruh sohbet vekaleti verecek kişi de dirayet, güzel ahlak ve maneviyatı terakki arardı. Birisinin zahiri bilgisi fazla diye hemen ilk günden ona sohbet vazifesi verilmesine doğru bulmazdı. Zira sohbette istifade satırdan ziyade sadırdan sadıra, yani gönülden gönüle bir alışverişin neticesiydi. Gönüller sohbette okunan ya da söylenenden ziyade kendi oraya inen ilahi rahmet, feyiz ve sekinetten beslenirlerdi. Bu inceliğe dikkat edilmeyecek olursa sohbetin söneceğine ve dağılacağına işaret ederlerdi. 8 seyahatleri. Musa Topbaş Üstadımızın seyahatleri. Kur'an-ı Kerim'de ilahi müjdeye nail olacak müminlerin vasıfları peş peşe sayılırken onlardan bir grubun da Allahu Teala rızası için sefere çıkanlar olduğu beyan edilir. Bakınız Tevbe suresi ayet 112. Müfessirlerin ifadesine göre İslam'ı anlatmak, cihada çıkmak, daha huzurlu bir kulluk için hicret etmek, ilim ve irfan öğrenmek, insanları irşad etmek, helal kazanç sağlamak, ibret almak, mümin bir kardeşini ziyaret etmek, hac ya da umreye gitmek gibi ulvi maksatlarla çıkılan yolculuklar, ilahi tebşiratı hak eden yolculuklardır. Derin bir tefekkür ve ibret nazarıyla kainat meşherinde sergilenen ilahi sanat harikalarını gezip görmek ve bu sayede azameti ilahi hissedebilmek, bir gönle erişmek ne büyük bir kazançtır. Gönlü körelmemiş, uyanık kullar için şu kainat kitabı esasen engin bir hikmet deryasıdır. Bu deryadan kana kana içmek için çıkılan yolculuklar da elbette bereket ve feyiz dolu yolculuklardır. İşte Musa Efendi Hazretleri'nin yolculukları da ticaret, ziyaret, ibadet, ibret ve daha çok irşat merkezli yolculuklardır. Hayatı dikkatle incelendiğinde seyahatlerinin onun hayatına önemli bir yer tuttuğu görülür. 1939 yılında 22 yaşında ticari maksatla muhterem babalarının yanında Avrupa seyahatlerine katılmış, 40 gün kadar Almanya başta olmak üzere Avrupa ülkelerinde, diğer Avrupa ülkelerinde gezip görmüşlerdir.
1944 yılında 27 yaşında İtalya üzerinden Mekke ve Medine'ye giderek hac ibadetini ifa etmişlerdir ki o yıllarda Türkiye'de mukaddes beldelere giden hacı sayısı 5-10 kişiden fazla değildi. 1950 yıllarda Mısır'a gitmişler ve 15 gün kadar orada kalmışlardı. Yine o yıllarda Mirac'ın ikinci durağı Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya da özel bir ziyarette bulunmuşlardır. Musa Efendi Hazretleri'nin hayatının önemli bir dönüm noktası sayılan Sami Efendi Kuddise Sirruh ile buluşması 1956 ise onun seyahatlerindeki ruh ve mananın daha da derinleşip ulvileştiği dönemin başlangıcı sayılır. Bu buluşmadan sonraki seyahatleri hizmet ve irşat maksadıyla gerçekleştirilen manevi eğitim yolculuklarıdır. Üstad-ı Sami Efendi Hazretleri'nin hayatı iken yaptığı yolculuklar çoğu zaman da onunla birlikte ya da onun adına gerçekleştirdiği yolculuklardı. Yolculuk müddetince hem üstadına en güzel şekilde hizmet ederler, hem de hizmetin gerektirdiği planlama, organizasyon ve disiplini temin ederlerdi. Sami Efendi Hazretlerine karşı gösterilmesi gereken sevgi, saygı ve teslimiyetin nasıl olması gerektiğini hem kendi şahsına bizzat gösterirler hem de manevi kardeşlerini bu yönde eğitmeye çalışırlardı. Allah dostlarının en büyük dertleri çoğu zaman kendilerini doğru anlayacak bir muhatap bulamamalarıdır. Allah dostlarının en büyük dertleri çoğu zaman kendilerini doğru anlayacak bir muhatap bulamamalarıdır. İşte Musa Efendi Hazretleri Sami Efendi Kuddise Sirruh'un dil dudak deprenmeden sözü anlayan, dirayetli, basiretli ve fetanet sahibi bir müridi sadık olmuştur. Bu yönüyle de o üstadın büyük bir ikramı ilahi olmuştur Musa Efendi Hazretleri. Sami Efendi Hazretleri Medine-i Münevvere hicretinden sonra tüm Anadolu hizmetleri artık Musa Efendi Kuddise Sirruh tarafından yerine getirilmiştir. Seyri sülûke girmiş olan manevi kardeşlerin maddi manevi problemleri Musa Efendi'nin gündemini daha yakından ilgilendirmiş ve onu da büyük bir gayretle onların hizmetine kendini adamıştır. Üstazı Musa Bey'i gören bizi görmüştür sözünden sonra bir ise manevi mesuliyeti tümüyle onun omuzlarına yüklenmiştir. Bu dönemden sonra Anadolu seyahatleri daha da artmış ve yılın en az iki ya da 3 ayı bu seyahatlere bu seyahatlerde geçmişti. Seyahatlerin sonunda ise yaptığı görüşme ve sohbetlerin raporunu Üstaz'a, Sami Efendi Üstadımıza düzenli olarak sunarlardı. 1984 yılında Musa Muhterem Üstazları Sami Efendi Hazretleri ebedi yolculuğuna uğurlanınca seyahatleri bir kademe daha ilerleyip tamamen irşat ve manevi bir eğitim merkezli bir mahiyete bürünmüştür. Onun bu yolculuklarını o dönemde kendilerine refakat eden Abdullah Sert ve Ahmet Topbaş Beylerden dinleyelim. Musa Efendi Kuddise genelde hiçbir seyahatine tek başına çıkmazlar. Yanında sürekli 2 ya da 3 kişilik yol refikleri olurdu. Bu yolculuklar öncelikle yol refikleri için ciddi bir eğitim faaliyetine dönüşürdü. Yol refikleri, yol arkadaşları için ciddi bir eğitim faaliyetine dönüşürdü. Muhterem Üstad yol refiklerini titizlikle seçerler ve yol boyunca da değişik vesilelerle onları hem zahir hem de manevi yönden yetiştirmeye çalışırlardı. Seyahatleri uzun sürerdi. En az bir hafta olmak üzere 15 gün ve hatta bazen bir aya yaklaşan yolculuklar olurdu. O dönemde yollar da pek muntazam değildi. Benzin istasyonlarında nezih abdesthaneler ve diğer bir bölgeye geçilirdi. Yol boyunca 3-4 gün arayla yol refikleri sürekli değişirdi. Böylece birçok kimse yolculuk süresince özel bir eğitimden geçmiş olurdu. Yolculukta onunla beraber olma bahtiyarına erenler seyahatlerin onunla farklılaşmış olarak düşünürlerdi. Seyahatlerde özel otomobilde gidilirdi. Çoğunlukla pazartesi veya perşembe gününde yola çıkılır ve yine bugünlerden birinde dönülmesi planlanırdı. Gece yolculuğu hiç tercih edilmezdi. Yolculuk boyunca acele edilmez, hız sınırı 90 kilometreyi geçmezdi. Hem güvenlik dolayısıyla hem de Kâinat kitabını tefekkürle okumak için bu hususa özenle dikkat edilirdi. Hayatına tertip, düzen ve intizam hakim olan bu büyük Allah dostunun yolculukları da son derece planlı ve intizamlı bir şekilde cereyan ederdi. Nereye gidilecek, ne zaman hareket edilecek ve gidilecek yerde kimde misafir olunacak, ne kadar kalınacak ve orada sohbet ve görüşme olarak neler yapılacak, ne zaman dönecek hepsi önceden planlanırdı. Yola çıkmadan önce çeşit çeşit hediyeler hazırlanır ve en güzel şekilde paketlenirdi. Kime ne verilecek önceden belli olurdu. Herkesin seviyesine, zevkine ve meşrebine uygun hediyeler seçilirdi. Özellikle misafir kalınacak evlerde hiçbir fert için ayrı ayrı hediyeler hazırlanırdı. Evin çocuğu, kızı, hatta damadı bile ihmal edilmezdi. Çocuklar için kalem, saat, küpe, takı, yetişkinler için kitap, kumaş, seccade, tesbih, başörtüsü, havlu, güzel koku vesaire kendilerine hediyeler yetecek kadar bulundurulurdu. Hediyesiz bir yere gidildiği vaki olmamıştır. Kardeşleri Abidin Topbaş Bey Üstad'ın hediye konusundaki hassasiyetini şöyle anlatır. Musa abim seyahatlere çıkmadan önce fabrikadan para isteyecekse onun en düzgün, en yeni paralardan olmasını isterdi. Çocuklara verdiği harçların hiç kullanmamış bir seviyede, hiç kullanmamış bu yeni paralardan seçerdi. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin nuren nur subhanel melikil kadiril azizil gafur. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Allahümme salli ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu ve selamu aleyke seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilû sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallahu lazim. Ya Rabbi ya Rabbel alemin ve ya hayran nazirin ve ya erhamer rahimin. Yapmış olduğumuz bu sohbeti, bu sohbette okumuş olduğumuz ayeti kerimeleri, ehadisi şerifeleri, getirmiş olduğumuz salavat-ı şerifeleri ve yapmış olduğumuz duaları dergâh-ı uluhiyetinde, izzetinde kabul, makbul ve karin eyle. Hasıl olan ecir ve sevabı evvelama bizzat Hacı Fahri Alem, Hacı Kainat, Sultanül Enbiya, Burhanül Asfiya, Hazreti Ahmed Mahmud Muhammed'in Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin pak hazreti mübarek ruhu şeriflerine, Enbiya Azam aleyhissalatu vesselam, al ve ashab-ı kiram aleyhimur rıdvan ve meşayih zevil itiram kaddesallahu esrarahum hazaratın ervahı tayyibelerine, bilhassa Nakşi silsilesinin Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu an Efendimiz'den itibaren Altın silsiledeki, silsile-i zehepteki üstazlarımızın mübarek ruhlarına, yine hasreten Musa Topbaş üstazımızın mübarek ruhlarına, hayattaki mürşid kamillerimizin ruhaniyeti aliyelerine, anne baba ve akrabayı tarikatlarımızın ruhlarına, Ümmet-i Muhammed'in ahirete irtihal edenlerinin cümlesinin ruhlarına, Hz. Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar gelmiş geçmiş ve kâfi ehli İslam ve ehli iman ervahına, Seyyid-i Şühedalar Hazreti Hamza, Hazreti Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhum efendilerimizin mübarek ruhlarıyla bütün İslam şühedasıyla birlikte beldemizde metfun bulunan şehitlerin ruhlarına hediye eyledik. Beldemizin zahiri ve batın, maddi ve manevi sahiplerinin ruh ve ruhaniyetlerine de hediyeten vasıtaten kemâ tekabbelte min ibadike salim bi rahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin.